Memorial Bodrum Hastanesi Gülay Üserbay'la Sağlıklı Yaşam programını sunar.
Bodrum Kent TV ekranlarından hepinize merhabalar değerli izleyenler. Bugün yine Memorial Bodrum Hastanesi'nden çok değerli bir hekimimizi konuk ediyoruz stüdyomuzda. Doçent Doktor Mithat Günaydın, çocuk cerrahisi uzmanı ve tam da aslında yaz mevsiminde daha sık yapılan, yaptırılan sünnet mevsimi bile denilir yaz mevsimine. Bugün özellikle sünnet nedir, niçin yapılır, gereksinimi nedir, sünnet hangi yaş aralığında daha idealdir? Bütün bu soruların cevabını değerli hocamızdan alacağız. Mithat Hocam hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Evet efendim, sağ olun. Açılışta da söylediğim gibi yanlış söylemedim umarım. Yaz mevsimi biraz böyle sünnet mevsimi olarak da anılır, değil mi?
Evet. Okulların kapalı olduğu dönemde. Evet.
Çocukların tatilde olduğu zamana da denk geldiği için daha onların motivasyonunun yüksek olduğu bir dönem değil mi hocam?
Evet.
Hocam şimdi sünnet tabii biliyoruz işte çocukluk çağında mutlaka çocuklara uygulanır, yapılır ama artık işte bebekler yeni doğduğunda da yapılıyor. Bunları da soracağım size ama önce tanımla başlayalım. Sünnet nedir? Sünnet niçin yapılır hocam?
Sünnet aslında son derece mühim, önemli bir cerrahi işlemdir.
Tabii.
Çünkü hem boşaltım organımız hem cinsel organımız olan peniste yapılan bir işlemdir.
Tabii. Tabii.
Tabii toplumumuzda yaygın yapıldığı için hafife alınıyor. Ama sünnet dediğim gibi son derece cerrahi, önemli bir cerrahi işlem.
Bir dönem hatırlıyorum toplu sünnetler yapılıyordu hocam.
Onlar çok şükür yasaklandı.
Orada işte bir takım sorunlar, problemler mutlaka çıkıyordu değil mi hocam?
Evet. Evet.
Evet, yaygın yapılan. Evet, diyorsunuz ki haklı olarak sünnet öyle hani sünnet diye geçilecek bir şey değil.
Evet.
Son derece önemli bir cerrahidir. Konumu, bulunduğu organ, doku nedeniyle. Doğru mu hocam?
Evet, ehil ellerde yapılmazsa son derece Telafi edilmesi güç olan, telafi edilmeyecek şeyler çıkabilir, problemler çıkabilir.
Evet. Evet. Çocuk cerrahisi uzmanıdır zaten değil mi hocam?
Çocuk cerrahisi, üroloji, çocuk ürologları tarafından yapılması doğrudur.
Bunun alanı genel üroloji. Evet bir de. Evet. Evet. Evet.
Zaten sünnetçilerin artık sünnet yapması yasak ama maalesef hala yapılıyor.
Yasaklandı. Bir dönem hocam hekimlerden çok o sünnet yapan kişilerin, sünnetçi deniliyor dediğiniz gibi, onlar geçerdi. Onların adı geçerdi. Onlar yapardı.
Halen var, halen var.
Ama herhalde artık görülmeyecek kadar azdır hocam.
Evet.
Yasaklanması resmi olarak çok önemli tabii. Peki hocam, konunun uzmanı olan tabii ki bir tıp hekimi olarak sizsiniz, sizlersiniz. Burada tabii ne kadar önemli bir cerrahi olduğunu vurguladınız. Sünnet neden olunur? Oradaki doku için neden gereklidir?
Şimdi sünnet aslında iki nedenle yapılıyor. Bir dini sünnet var, bir tıbbi sünnet var.
Tabii, dini sünnet var. Evet.
Dini sünnet kültürel, dine bağlı toplumlarda, Afrika kabilelerinde, bizim Türk toplumunda, değişik ülkelerde, Yahudilerde mesela sünnet işlemi var. Hatta Hristiyan aleminde, Amerika'da falan bir dönem zührevi hastalıkları önlemek için mecbur tutulmuş sünnet.
Çok önemli.
Sünnet sağlıklı bir işlem.
Evet.
Çünkü sünnet derisi pipinin baş kısmını örtüyor. Altında smegma denilen yağlı bir doku oluşuyor. O mikropları tutuyor ve idrar yolu enfeksiyonuna neden oluyor. O bölgenin temizliği yeterince yapılamazsa enfeksiyon, idrar yolu enfeksiyonları tekrarlıyor. İşte bu durumda tıbbi sünnet gerekli oluyor.
Evet. Yapılıyor yani böyle sorunlarda da tıbbi sünnet yapılıyor.
Evet, evet,
Ne kadar önemli hocam gerçekten. Şimdi giderek siz hani özellikle bu sünnetçilerin yapmasının ne kadar yanlış olduğunu daha çok anlıyoruz bu açıklamalardan sonra.
evet.
Peki hocam, sünnet teknikleri de sanıyorum ki hani yıllar içerisinde değişti. Neler mesela hiç değişmeyen yöntem var mı? Siz hastanede, klinikte hangi yöntemi kullanıyorsunuz?
Sünnet işlemi dediğim gibi pipinin deri dokusunun pipinin baş kısmını üçte ikisi görünecek kadar en azından çıkartılması işlemi. Bu işlem için değişik metotlar var.
Evet.
Klasik metodumuz cerrahi sünnettir.
Ama onun dışında klips yöntemi, çan yöntemi, lazerle sünnet,
Evet, lazerle de mi var? Lazer.
ama lazerle sünnet de burada bir parantez açmak istiyorum.
Evet. Herkese uygun değildir herhalde.
Hayır, lazerle sünnet yoktur.
Aa, evet hocam.
Bir kandırmacadır. Lazerle sünnet yapılıyor diye termokoter dediğimiz ısı etkisiyle çalışan koterle yaparlar.
Ben de çünkü duymadım onu. Evet.
Sünnetçiler bunu daha çok kullanır.
Evet.
Pratik bir metottur. Hem keser hem kanamayı durdurur. Çabuk yapılır ama cildi de yaktığı için zararlı bir metottur. İleride cilt kanserine neden olabilir.
Yani lazer yönteminden söz ediyorum.
Lazer değil ama işte yani sonuçta lazer denilen yöntem termokoterdir.
Değil. Evet, lazer denilen yöntem koter.
Isının etkisiyle.
Evet.
Koterler iki çeşittir. Bir elektrik koteri, bir termokoter.
Bunu hiç önermiyorsunuz.
Hiç önermiyorum.
Evet hocam.
Aslında yasaktır da ama piyasada sünnetçiler lazerle yapıyoruz diye termokoterle sünnet yaparlar.
Evet.
Bu kesinlikle tavsiye etmiyorum.
Evet.
En sağlıklı yöntem cerrahi yöntemdir. O fazlalık sünnet derisi bir bisturiyle ya da makasla çıkartılır. Mukoza ve cilt yeniden dikilir.
Evet.
En klasik yöntem, en sağlıklı yöntem budur.
Klasik cerrahi ameliyathane ortamında anesteziyle, anestezi lokal mi hocam?
Ameliyathane ortamında. Lokal anestezi, evet bölgesel lokal anestezi yapıyoruz ama 2 ile 5 yaş arası çocuklar pipiyi kaybetme korkusu yaşadığı için lokal anesteziyle sünnet önermiyoruz.
Bölgesel mi? Bölgesel. Evet.
Eğer illa yapılacaksa anestezi altında, genel anestezi altında yapılmasını tavsiye ediyoruz.
Evet. Genel anestezi altında. Daha küçük yaştakilerde genel anesteziyi tercih ediyorsunuz.
Evet. Okul çağı çocuklarında, bizim kültürümüzde okul çağı çocuklarında sünnet aslında yapılırdı. Az önce sizin de dediğiniz gibi moda değişti. Bu işte de bir moda var.
Şimdi yeni doğan bebeklere hemen ertesi gün ya da o gün sünnet yapılıyor.
Evet.
Buna nasıl bakıyorsunuz hocam? Bu tıbbi açıdan sizin görüşünüze göre yararlı mı, etkisi var mı? Olmasa daha mı iyi, okul çağı mı daha iyi?
Şimdi penisin durumu önemli. Penis eğer yeni doğan bebekte uygun büyüklükteyse yeni doğan sünneti öneriyorum. Ama bazen aileler daha doğmadan geliyor, doğar doğmaz sünnet istiyorlar.
Evet. Evet.
Bu önceleri yapıldı, ağrı duymuyor diye düşünüldü ama daha sonra anlaşıldı ki çocuk ağrı duyuyor. Onun için vazgeçildi. Benim önerim, halkın arasında kırkı çıksın denir ya.
Evet.
Tıpta da bir aylık yeni doğan dönemini atlattığı dönemdir.
Bir aylık dönemi arttı.
Niye? Sünnette komplikasyon olarak kanama olabilir, enfeksiyon olabilir, bunlar olabilen şeyler.
Bir kanama olduğunda az bir miktarda çocuk şoka girebilir. Enfeksiyon olduğunda sepsis dediğimiz tablo gelişebilir. Ama biraz daha büyük çocukta bunlarla baş etmek daha kolaydır. O nedenle ilk bir ay doldurduktan sonra ilk 3 ay içinde lokal anesteziyle sünneti öneriyorum.
İlk 3 ay içinde. En erken ilk 3 ay içinde.
Evet.
Yani yeni doğan bebek değil de.
Evet. Çocuğun etrafı algılamadığı dönem sütlü sünnet diyoruz.
Evet.
Annenin sütünü biberonla alıyoruz. Hatta bugün yaptım bir tane. Biberonla sütü verirken biz peniste uyuşturuyoruz.
Evet. Evet.
Çocuk uyuyor.
Çok güzel. Sütünü de içiyor.
Sütünü içiyor, uyuyor zaten.
Çok güzel hocam. Hiçbir şey hissetmeden.
Yarım saat içinde işlem bitiyor. Yarım saat, bir saat sonra da evine gönderiyoruz.
Evet. Yani cerrahi yöntem ameliyathane ortamında, işte lokal anestezi, çok küçük bebeklerde genel anestezi, bildiğimiz klasik yöntem. Sizin en çok uyguladığınız yöntem bu.
Evet. Okul çağı çocuklarda da lokal anestezi yapabiliriz.
Okul çağı.
Yani çocuğun aklı 6 yaş, 5 yaşından sonra 6 yaşı uygun.
Hangi yaş hocam? 6-7 mi? Evet. 6 yaş ideal gibi. Yazın okullar kapandığında, tatile girdiklerinde o dönemde sanırım daha çok değil mi? Sizin şimdi yaz dönemi daha çoktur sünnet için başvuranlar.
Evet. Evet. Evet.
Peki hocam okul çağındaki çocuk psikolojik olarak da nasıl hissediyor? Korkanlar var mı?
Yani tabii elbette çocukta bir korku oluyor ama bunu aile, bizler iyi anlattıktan sonra 5-6 yaşındaki çocuk anlıyor. Onun için lokal anestezi kabulleniyor.
Kabulleniyor.
Zaten uyuşturduktan sonra çocuk ağrısızı duymuyor.
Ağrı hissetmiyor. Evet.
Yarım saat içinde de işlem yapılıyor, bitiyor.
Hastanede kalıyor mu hocam sünnet yapılan çocuklar?
Birkaç saat tutuyoruz. Yani bir kanama olur mu, olmaz mı diye ondan sonra evine gönderiyoruz.
Gözetim altında. O gün, aynı gün eve taburcu ediyorsunuz.
Aynı gün evine gönderiyoruz.
Peki hocam, sünnet yapıldı klasik yöntemle 6 yaşındaki bir çocuğa, okul çağındaki bir çocuğa. Uyandı, anestezinin etkisi geçti. İşte eve gitmeden önce mesela kaç gün işte hijyene dikkat edecek, ilaçları, tedavisi. O süreç kaç gün, o iyileşme süreci?
Bir hafta kadar ağrı kesici şuruplar veriyoruz.
Bir hafta. Oluyor mu ağrı? Çok oluyor mu hocam?
Yani ağrı kişiden kişiye değişen bir faktördür.
Değiş. Ama dayanılmayacak ağrılar yok değil mi hocam?
Hayır, hayır. Yani aileler zaten biz boşa telaş yapmışız diyorlar. Çocuk kalkıyor, yürüyerek gidiyor.
Çok güzel.
Ağrısı olmuyor.
Tolere edilebilecek ağrılar.
Evet, pansuman tendüriyot, batikon tendüriyot sürüyoruz. Onun dışında bir de krem veriyoruz.
Evde devam ediliyor mu?
Evet, evde devam ediyor. Bir hafta sonra tekrar görüyorum.
Evde devam ediliyor.
Denize girme konusunu sorulur genelde. Deniz tuzlu su olduğu için sünnetin iyileşmesine iyi gelir. 3-4. Günden sonra denize girebilir.
Öneriyor musunuz? Ha, çok güzel.
Evet, denize girmeyi öneriyorum.
Evet. Ama temiz denizde olması lazım hocam.
Tabii çıktıktan havuz olmaz, klor yakar.
Havuz olmaması lazım herhalde. Havuz asla olmaz. Evet.
Deniz tuzlu sudan çıktıktan sonra kuma falan bulaşmaması lazım.
Hemen durulanacak, bir duş alacak.
Evet, evet.
Evet. Hiç girmese yine iyileşme süreci aynı süreç herhalde değil mi?
Girmesi şart değil ama yani temiz deniz olduğu zaman girebilir.
Değil. Girebilir. Evet. Korkabilir çünkü belki aile aman bir şey olmasın diye ama evet, iyileşme süreci bir hafta diyorsunuz maksimum.
İşte en çok sorulan sorulardan biridir. Evet.
Kontrole ne zaman geliyor hocam? Bir hafta sonra.
İşte bir hafta sonra görüyorum. Ona göre önerilerde bulunuyoruz.
Ondan sonraki süreçte tamamen artık düzelmiş oluyor.
Düzelmiş oluyor.
Peki bu bir haftalık süreçte hocam çocuğun idrara çıkmasında bir problem oluyor mu? Veya çocuk aman ben işte ameliyattayım çıkabilir miyim korkusunu yaşıyor mu? Orada nasıl geçiyor o bir hafta?
Korku tabii subjektif.
İdrarını yapmaktan korkabilir belki.
Zaten aşağı yukarı hastanede tuttuğumuz 1-2 saat içinde idrarını yapıyor çocuk.
Evet.
Onu görüyoruz, öyle gönderiyoruz.
Güzel. O korkusuna da yeniyor o zaman.
Evet, aynen, aynen.
Eve gittiğinde onu devam ediyor. İdrar yapmasına engel olan bir durum olmuyor o zaman değil mi ameliyattan sonra?
Olmuyor, olmuyor.
Evet, o çok güzel hocam. Peki hocam, yaş aralığını konuştuk. Yeni doğan okul çağı. <clears throat> Sağlıklı bir sünnet dediğimizde, sağlıklı bir sünnetin çerçevesini nasıl çizersiniz?
Şimdi sünnet öncesi penisi değerlendiriyoruz zaten. Niye değerlendiriyoruz? Pipinin işeme deliği bazen aşağıda olabiliyor, hipospadias dediğimiz.
Hipospadias, evet, doğuştan olan bir sorun o, evet.
Doğuştan. O olduğu zaman sünnet değil, estetik ameliyatlar planlamak gerekiyor.
Ameliyat, başka bir ameliyat gerekiyor. Hatta birkaç seri oluyor onlar, değil mi hocam?
Evet, yani derecesine göre değişiyor.
Evet.
Testislerin yerinde olup olmadığını değerlendiriyoruz. Onun için sünnet öncesi bir muayene yapıyorum.
Evet. Çok önemli hocam bu.
Yani fıtık varsa fıtık yakalayabiliyoruz. İnmemiş testis varsa inmemiş testis yakalayabiliyoruz.
Kasıkta mı fıtık oluyor?
Evet, kasık bölgesinde.
Evet, çok önemli hocam.
Onun için öncesinde muayene yapıyorum. Sünnet nasıl olmalı? Sünnette glans penis dediğimiz pipinin baş kısmının en az 3'te 2 kadar görünmesi gerekiyor. Yani deri o kadar kesilmesi lazım.
Evet.
Çok aşırı kesmek de doğru değil. Çok bol bırakmak da doğru değil. Çünkü altında yeniden smegma dediğimiz o yağ birikintisi birikebilir.
Onun bir sınırı var, çizgisi, limiti var yani.
Yani evet, evet. Onun için penisin durumu önemli sünnette. Penis gömük değilse bazen şişman çocuklarda sünnet problem oluyor. Gömük oluyor penis.
Doğumda hani kilolu doğan çocuklarda mı hocam?
Yok, doğumda değil.
Hani doğduğunda kilolu olup da
Hayır.
Normal kilo almış çocuk.
Ha, kilolu bir çocuk, evet.
Kilolu çocukta penis küçük kalıyor, gömülü kalıyor yağ dokunun içine.
Aa, evet.
O zaman sünneti ertelemek gerekebilir. Çünkü yani kesme doku mesafesini ayarlamak zor oluyor.
Daha mı zor oluyor orada hocam?
Çok tecrübeli el gerekir orada.
Kilo vermesini bekliyorsunuz.
Kilo verdikten sonra sünnet yapmakta fayda var.
Aa, çok önemli hocam. Bu da çok önemli. Hocam şimdi şunu sormak istiyorum. Hani çok uzun yıllar önce bu sünnetçi dediğimiz kişiler bu sünneti yaparken siz diyorsunuz ki hekim olarak testislerine bakıyoruz, işte boyutuna bakıyoruz, muayene ediyoruz, kasık fıtığı.
Eğrilikler olabiliyor.
Şimdi eğrilikler olur, hipospadias diyorsunuz, delik altta olabilir diyorsunuz. Birçok tıbbi terim, yani tıbbi bir gerekçe var orada. Bu kişiler hekim olmadığı için bunları zaten bilmiyorlar. Bunları hiç göz ardı ederek o sünneti yapıyorlar demek, yapılmış.
Bazıları sünneti yapıyor, bazıları da farkına varıp doktora gönderiyor ama çoğunluğu sünneti yapıyor.
İş işten geçmiş oluyor.
Evet, evet.
Hocam kim bilir o dönemlerde ne problemli sünnetler oldu, başka hastalıklar oldu.
Muhakkak.
Gerçekten değerli annelere, babalara, ebeveynlere buradan özellikle duyuralım. Sünneti bu konunun uzmanı olan ürolog, çocuk üroloğu, başta hocam gibi çocuk cerrahisi uzmanları, konunun uzmanına ve tam teşekküllü bir hastanede ameliyathane ortamında yapılması gereken ve önemli bir cerrahi sünnet. Öyle basit bir şey değil. Onu da buradan duyuralım. Hocam gerçekten önemli bir konuydu. Öneri olarak ailelere mesela neler söylersiniz sünnet yapıldıktan sonra?
Sünneti muhakkak hastanede ameliyathane şartlarında yapmalarını öneriyorum.
Tabii onu vurguladım özellikle.
Yaşına, durumuna göre çocuğun lokal anestezi ya da genel anestezi altında yapılmasını öneriyorum.
Evet.
Yeni doğan sünneti için bir ay beklemekte fayda var.
Bir ay. Evet, onu söylediniz.
Lokal anestezinin de methemoglobinemi denilen bir yan etkisi var. Allah korusun ölümcül olabiliyor.
Lokal anestezi.
Lokal anestezinin.
Evet.
Karbon monoksit zehirlenmesi gibi kandaki hemoglobini bağlıyor ve ölümcül olabiliyor. Yani her şeyin bir tehlikesi olabiliyor.
Riskleri olabiliyor.
Doktor hangisini uygun görürse onu yaptırsınlar.
Evet.
Yani genel anestezi mi, lokal mi?
Evet.
Aileyle beraber karar vermekte fayda var.
Evet. Ona ama nihai karar tabii hekimin söylediği karar orada tıp adına önemli.
Evet.
Hocam çok teşekkür ederiz. Çok güncel bir konuydu. Sünnet konusu tam da mevsiminde ailelere bu konuda önemli bilgileri de verdik ki daha bilinçli olsunlar. Çok teşekkür ederiz hocam bu değerli bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
Çalışmalarınızda Memorial Memorial'da, Bodrum Memorial'da çalışmalarınızda başarılar diliyoruz size de.
Teşekkür ediyorum. Size de iyi çalışmalar diliyorum.
Sağ olun hocam. Çok teşekkürler. Evet değerli izleyicilerimiz, Gülay Üserbay'la Sağlıklı Yaşam programımızın bugün de sonuna geldik. Yeni bir programda tekrar karşınızda oluncaya dek şimdilik hepinize hoşça kalın, sağlıkla kalın diyoruz.
Memorial Bodrum Hastanesi Gülay Üserbay'la Sağlıklı Yaşam programını sundu.